Herkese günaydın, merhaba, iyi akşamlar. Hangi saat diliminde bulunuyorsanız artık. Beni hangi saatte izliyorsanız. Bugün şimdi İzmir'e gidiyoruz. Kendi motorum MT25'i veriyorum. <laughs> Başka bir motor alıyorum. Bakalım hangi motor alacağım. İzmir Aydın tüneline geçerken bir video açacağım. En azından bir tüneli de görmüş olursunuz. Özlemiş olanlar vardır, merak edenler vardır. Bayağı güzel bir tünel çünkü. Hava biraz soğuk, bu virajlardan korkuyorum. Gizli buzlanma olabilir. O yüzden arkadaşlar motorlarınızı yatırmayın. Bakın güneşli olmasına rağmen böyle yolda parlamaları ben görebiliyorum. O yüzden dikkat edin. Şu katil bariyerler yüzünden birçok kardeşimiz, arkadaşımız öldü. Bunlara hala bir çözüm bulamadılar. O yüzden sevdiklerinizi düşünün. Eşinizi, çocuğunuzu düşünün ve virajlara sert girmeyin. Lütfen bakın ne kadar iyi lastiğiniz olursa olsun bizim Türkiye'nin yolları o kadar iyi değil. Bakın hep yamalı görüyorsunuz. Buraya başka yapmışlar, buraya başka yapmışlar. Hep yamalı. Ve burası otoban yani. Burada böyleyse artık başka yerde düşünemiyorum. Bakın çatlak, her yer çatlak. Tamam, düz yolda basın ama lütfen virajlara sert girmeyin. Allah'a emanet olun. Birazdan görüşürüz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, İzmir tüneline geldik. Görüyorsunuz. Az ileride. Yanlış hatırlamıyorsam 3 kilometre olması lazımdı. Evet, 3 kilometre. 3018 metre, 75. yıl Selahattin Tüneli'ndeyiz. Şöyle yavaştan gideceğim. Müthiş bir şey ya. <laughs> Ya böyle dağı delip içinden geçmişiz resmen. <laughs> Sanat harikası ya. Hayret bir şey ya. Daha neler yapacağız kim bilir. Yani başka bir zaman insanlar deseydi ki ya bu koca dağı deleceğiz, içinden geçeceğiz, yol yapacağız deseydi kimse inanmazdı ama şu an görüyorsunuz. Kocaman bir tünel 3 kilometre boyunca. Yapanlardan Allah razı olsun. Yoksa bu dağın etrafından dolaşmak zorunda kalacaktık. Yolumuz daha da çok uzayacaktı. Ellerim dondu, inanın dondu. Ekipman, full ekipman giymeme rağmen ellerim dondu. Hava bayağı soğuk. Gerçekten soğuk. Umarım hasta olmam. İşte motosiklet sevdası da böyle bir şey. Soğuk, moğuk dinlemiyor. Kesinlikle hasta olacağım ben. Kesinlikle olacağım yani. Ben hissediyorum yani. Kesinlikle olacağım.
Evet, çıkıyoruz tünelden, ışık gözüktü. Uzun zamandır İzmir Aydın yapmayan insanlar için de güzel bir şey olmuş oldu. Yani en azından benimle birlikte İzmir'e yolculuk yaptınız. Böyle tünelden çıkınca sanki başka bir şeye gelmiş gibi oldum. Geçenlerde bir ara bir daha ben gelmiştim İzmir'e. Hava bayağı sisliydi. Oradan girerken hava 10 numaraydı. Buradan bir çıktım komple sis. Dedim ne oluyor?
A few moments later.
Evet, görüyorsunuz. 170'i geçemedim. Daha da fazla zorlamanın bir anlamı yok. Yani böyle MT25, R25 böyle her zaman 190 yapmıyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Hava rüzgarlı, hava şartları, her şey düzgün olursa 190 görür. Özellikle yazın mesela hava düzgün olursa 185'i rahat görürsünüz. Ama kış aylarında rüzgar çok sert estiği için motorun hızını etkiler. O yüzden 170'i geçemedim. Ama ben bu motorla 192'yi gördüm. Onu size söyleyeyim. Daha da fazla zorlamanın bir anlamı yok yani.
A few moments later.
Arkadaşlar vallahi üşüdüm dondum, inanın bir yerde durdum. Hareket ediyorum, parmak uçlarım bot giymeme rağmen parmak uçlarım 3 tane çorap var. Ona rağmen yemin ederim üşüdüm. Ayaklarım falan dondu yani. Anam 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 anam. Vallahi bak şuradan bir yerden yol olsa geri dönmeyi bile düşündüm. Bu ne ya? Bakmayın böyle havanın güneşin vurduğuna, yemin ederim buz gibi ya. Abo bu ne ya? Ananı. Lan ben niye ellerimi motorda ısıtmıyorum? Kafa çalışmıyor bazen. Allah'ım. On numara. <laughs> Canım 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 canım. Motorunuzu sevin bak. İşe yarıyor. Şimdi bu aslan parçasıyla vedalaşacağız artık. Biraz üzülüyorum. Ha, çünkü bunu çok seviyordum. Daha iyisini alacağız inşallah. Bakalım. Sürpriz artık. Dostlar, arkadaşlar size kilometreyi göstereyim dedim. Çok güzel bir kilometre olmuş bakın. 29.999. Vay be. Hadi yola çıkalım.
A few moments later.
Dostlar, kamera kapalıydı. Geçerken bir hayvanı gördüm. Arabaya da bir şey vurmuş galiba. Öldürmüş. Hayvanı köşeye atmışlar. Bakın ileride.
Ya yazık ya, tilki ya. Allah'ım ya. Ölmüş ya, donmuş hayvan ya. Oh. Ben bu hayvanı en azından toprağa bırakayım bari. Burada betonda bu hayvan çürüyecek. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ayaklarından tutup ileriye doğru atmam lazım. En azından bu şekilde. Yazık ya. Oh. Yazık. Şöyle alayım. Arkadaşlar şöyle aşağı doğru atacağım. Çok eğimli. En azından burada toprak olur. Of, çok üzüldüm ya. Ya arkadaş şu hayvana çarptıysan 2 dakika dur. Bir bak, bu hayvanları burada bırakmayın ya. Çok üzüldüm ya. O da bir can ya. Otobanda çok dikkat edin işte, siz de hızlı gitmeyin. Geceleri özellikle bu hayvanlar avlanmaya çıkıyor. Geceleri 80'i 90'ı geçmeyin ki durabilirsiniz. Emin olun bu hayvana 170-200 kilometrede giden bir araba ya da kesin araba çarpmıştır. Motor çarpsa da motorlu ölür yani. Biz görevimizi yaptık. Hayvanı toprağa doğru bıraktım. Emin olun şu tarlaya geçme imkanım olsa arada dere var. Gömmeyi bile yapardım yani. Ama aşağı inemezdim. Of. Ya şey düşünüyorum yani. Şimdi ya çocukları varsa, bebekleri varsa, bebeklerini avlanmak için gittiyse. Şimdi o öldü. Bebeklerine kim bakacak? Umarım babası vardır ya da o annesidir, babasıdır bilmiyorum. Dişi mi erkek mi bakmadım. Umarım bebekleri yoktur. Bebekleri için avlanmaya çıkmamıştır. <clears throat> Yoksa yani babası da yoksa, annesi de öldüyse bebeklerinin yaşama gibi bir ihtimali yok. Hepsi soğuktan donarak ölür. Çok kötü ya.
A few moments later.
Arkadaşlar yine bayağı bir soğuk olduğu için durdum. Ya bu 1 saat 15 dakikalık yol bitmedi ya. Sabah 10'da evden çıktım. Saat kaç? 11'i 5 geçiyor. Bitmedi ya bu yol. Şu navigasyonumu ayarlayayım dedim. Allah dışarıda kalanların yardımcısı olsun ya. Ya Rabbi. Vallahi bu ne ya? Abi bu arada arkadaşlar şu meyvenin adını bilen var mı? Bunları küçükken yerdik. Ben adını unuttum. Bilen varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. <laughs> Adını hatırlamak istiyorum çünkü. Gerçekten adını unuttum. Ama küçükken çok yiyordum. Avuç avuç yiyordum toplayıp. Şu arkadaşın yanına artık bir varalım. Gidelim artık ya. Vallahi. Ellerimi biraz daha ısıtayım. Ben ellerimi ısıtırken siz de çayınızı için. Güzel bir şey ya böyle hani insanın yaptığı şeyleri paylaşması. İmkanınız varsa siz de yapın, paylaşın derim. Yani benim uzun zamandan beri, yıllardan beri içimde kalmıştı bu. Motosikleti çok seviyorum, neden yapmayayım diye. Yani herhangi bir para beklentim yok zaten. Tamamen hobi amaçlı yapıyorum. Yani profesyonel yapmadığım için de çok önemsemiyorum daha doğrusu. Hani tamamen o profesyonel şirketler gibi çekim yapmıyorum sonuçta. Doğal bir çekim yapıyorum. Apaçilik de yapmıyorum. Teker meker o tarz şeyler benlik değil. Çoluk çocuk sahibi insanım.
Ha, modifiyeyi severiz. Modifiye yaparız. Şimdi yeni alacağımız motoru modifiye ettiğimizde hep birlikte modifiye edeceğiz zaten. Her anını, her detayını size paylaşacağım. Şimdi yola çıkalım.
A few moments later.
Artık şu sol kolumu hissetmiyorum. <laughs> Dayı spor arabaya binmiş ya. Oo oğlum bu Golf 1 lan. Evet, Golf 1. Gördüğünüz gibi. Vay be. Herhalde Volkswagen Golf'ün ilk aracı. Bir de 4 kapı mı o? Bakayım. 4 kapı. Vay be. Şuraya bakar mısın? Tek kapı sandım ya, biliyor musunuz? Vay be, çok güzel araba ya. Full orijinal arkadaşlar. Jantlarına kadar orijinal, baksanıza. İçindeki de kesin ilk sahibidir, baksana 50 yaşında falan var. <laughs> Adam bana baktı. Hadi neyse gidelim, adam fazla rahatsız etmeyelim. Bu ne lan diyecek. Onu. Buzlara bak, buzlara bak arkadaşlar. Abo. Aman ha. Kestaneyi çizdirmeyelim şimdi. Dayıya diyeyim, dayı motora vereyim, ver golfü. Vermez. Hayatta vermez. Evladı gibi bakıyordur ona o. Sonra arkadaş, arabada cam filmi yok ya. O kadar yani. Bakın. Helal olsun dayı. Güzel modifiye olur bu araba. Oo, yola bak, yola bak. Oo. Havanın bakın güneşli olduğuna aldanmayın diyorum. Görüyorsunuz. Yolda hala buz kütleleri var. Korktum ya. Aklıma bir şey takıldı. Acaba bu kadar bir soğukta Anlas Vente Sportlar ısınmış mıdır? O kadar yol geldim. Bakalım, elimi elleyeceğim. Görüyorsunuz yoldaki buzları. Havaya bakın, güneş var. Yerdeki buzları görüyorsunuz. Şuraya bak. Bir tanesine bassak Allah muhafaza. Bakalım sıcak mı? Sıcak arkadaşlar. Ciddi, ciddi anlamda sıcak. Lastikler güzel. Hava çok soğuk çünkü, inanılmaz soğuk. Hazır durmuşken yine ellerimi ısıtayım.
A few moments later.
Ama bir daha böyle bir bok yemem. Bir daha bu soğukta vallahi bedava verecekler motoru, gitmem. Ha giderim de şeye sararım. <laughs> Otobüse yükler gelirim. <laughs> Öyle kendim gitmem yani. Vallahi gitmem. Bu saatten sonra gitmem. Bu ne ya? Hakikaten yani manyak deli olmak lazım ya. Psikopat olmak lazım. Arkadaşlar ekipmanlarım olmasına rağmen Allah'tan montum çok kaliteli de. Bot giymeme rağmen botlarım üşüdü. Ayaklarım, parmak uçlarım dondu ya. Konuşamıyorum, çenem de dondu.
Aha, aynasızlar. Yemin ederim bu adamlar duracağı noktayı çok iyi biliyor abi. Direkt girer girmez alacaklar beni. Bak, beni alırlar bunlar. Kesin alırlar. Ben biliyorum çünkü ben tipten kaybediyorum abi. Bakayım. Merhaba dayı, tamam geçtim. Kaçarım vallahi. Bu saatten sonra yakalayamazsınız zaten. Yani trenle de gelebilirdim İzmir'e. Ama zaten İzmir'den motor alacağım için dedim ki motorumla geleyim. Hem daha hızlı olur. Çünkü tren 3 saat sürüyor. Motorumla geleyim dedim. Hem son bir kez vedalaşmış oluruz. Sizlere de bir hem video çıkartmış olurum dedim. Trenle herkes gider baba. Önemli olan motorla gitmek. Hadi bakalım. Buradan da o motora binmeyen kardeşlerime soğukta sesleniyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar. Alışverişimizi yaptık. Nurullah burada. Nurullah çok teşekkür ederim kardeşim. <laughs> Hayrını görsen de. Arkadaşlar yeni motorumuz Yamaha MT25 2021 model yeni kasasını aldık. Paramız buna yetti, gücümüz buna yetti. Bunu aldık Nurullah. Nurullah da çok temiz bakmış. Allah razı olsun kardeşim. Nurullah da bana bir güzellik yaptı. Fiyatta da yardımcı oldu. Aldık. Nurullah var mı benden bir isteğin? Yok. O da mı satılır? <laughs> Kardeşim biz motovlog yapıyoruz. Geri araba vlog yapmıyoruz. Hadi Allah'a emanet ol. Sen de Allah'a emanet ol. Kardeşim kendinize iyi bakın. Dikkat edin.
A few moments later.
Neden MT25 aldım? Aslında MT-07 almaya gelmiştim. Fiyatlar da bayağı arttığı için adamla anlaşamadım. O yüzden MT25'ten yana kullandım hakkımı. Şimdi Aydın'a dönüyorum. Biraz işlerim vardı İzmir'de. Onları da hallettim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar fiyatlar inanılmaz artmış. Yani MT25'i almayacaktım ama elim boş dönmemek için kendim bilerek MT25 aldım. En azından param pul olmasın diye. MT25'imi verdim. Yeni kasa bir MT25 aldım. Ama arkadaşlar sanki MT-09 kullanıyormuşum gibi yani. Motorun sesinden tutun hepsine kadar farklı. Zaten anlatmıştım ben size bunu bir önceki videoda. Çok da hoşuma gitmişti. Dedim ki MT-07 alamazsam ben bir tane MT25 alayım. Hava da bayağı soğuk ama bayağı kalın giyindim bu sefer. Yavaş yavaş gideceğiz inşallah. Allah kaza bela vermeden evimize ulaşalım. Eşim, çocuğum bekliyor. Onları da üzmek istemem. İşte evimize dönüyoruz. Saat galiba 8.30. Aydın'a dönüyorum şu anda.
Yavaştan gideceğim. 90, 100, 110. Çok basmayacağım. Geceleri hızlı gitmekten korkuyorum. Devamını bir sonraki videoda anlatırım arkadaşlar neler yaptığımı. NK250 ve MT25'in karşılaştırmasını yapacağım zaten yan yana koyup evde. O videoda da gene konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Tekerinize taş değmesin inşallah. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Bay bay.